Günaydın. Nesi var bunun?
Ne bileyim.
Ben kendimi hasta sanıyordum. Burası Malul Gaziler Derneği'ne dönmüş.
Usta, niye kalktın ki sen?
Siz yatasınız diye. Bu ne hal? Birinin suratı davul gibi olmuş. Öbürlerinin suratında zaten meymenet yok. Allah Allah. Parmağına ne oldu senin?
Acık çizildi, zorlan bağlayıverdiler, yok bir şey.
Sen niye dişçiye gitmedin Zeki?
Ben dişçiye gidemem usta.
Bak sen. Nedenmiş o?
O şeyden var onlarda. O zzzz. Anam anam anam. Düşünmesi bile fena.
Zeki, doğru yukarı çık. Sigorta kağıdını al ve derhal dişçiye git. Derhal. Allah Allah.
Anlatmak ister misin bana?
Ne yararı var? Dedim ya, sıradan bayağı bir hikaye. Aldatıldım ve terk edildim.
Beni yanlış anlama, burnumu sokmak için sormuyorum. Hem rahatlarsın hem de bir çözüm.
Çözüm belli Kadim. Çözüm hastanede. Bu defter kapanacak. Tamam, dünyanın sonu değil. Ama içi acıyor insanın. Çünkü ya kazayla değil, ben istiyordum bu çocuğu. Hala da istiyorum. Sabri'den nefret ediyorum ben. Yalnız kendinden değil, çocuğumdan da ayırdı beni. Susalım Kadim, sonra konuşuruz ne olur. Senden tek ricam bu ikimizin arasında kalsın, olur mu? Lütfen.
Söz. Hiç kuşkun olmasın bundan.
Evet, her şey yolunda. Güzel gidiyor Zeynel Bey.
Merhaba doktor bey.
Merhaba.
Kusura bakmayın, çıkalım isterseniz. Geçmiş olsun kardeş.
Zararı yok. Buyurun. Bitti muayene.
E nasıl bizim delikanlı? Bir arıza kalmaz inşallah.
Gayet güzel tamir ettik. Eskisi gibi çalışacak.
Hay ömrüne bereket. Ya ne güzel söyledin doktor bey. İşte bize de böylesi lazım. Eskisi gibi çalışsın yani. E nedir? Biz de bir makineyiz sonuçta. Çalışmazsak atıyorlar bir kenara.
Geçmiş olsun.
Eyvallah. Zeynel? Ya ne demişler? Dağ dağa kavuşmazmış, insan insana kavuşuyor işte.
Alo.
Sana sordum, özlemedin mi beni? Nedir? Bir hasta ziyareti, bir de bayram ziyareti kısa olmalı.
Arabaya bin. Kızım bin. Ya bin.
Tamam.
Hadi bin.
Bin arabaya.
Cahillik ettin. E ben de biraz ittim kalktım seni. Şakadan anlamıyorsun. Senin derdin de bu Zeynel Efendi. Sahipsiz kaldın Zeynel.
Gazete getir arabadan. Gazete.
Bak dün bacağına sıktılar. Dikkat isterim dizine değil bacağına. Yoksa topal kalmıştın. Yarın kim bilir nerene ha?
Sakın bunlar çıkmasın dışarı. Seyit Zeynel'in yanında benden emir bekle, gözünü dört aç. Mecbur kalmadıkça çatışma istemeyeyim, anladın?
Anlaşıldı ağam. Meryem gir arabaya.
Ya bırak. Ne oluyor bir anlat.
Bin arabaya, yok bir şey. Ya yok bir şey.
Ya desene ne oluyor?
Arabaya bin işte, yok bir şey. Gir. Allah Allah.
Yanlış tarafta olduğun nereden belli? Bak burada böyle tek başına yatıyorsun. Ben elimi kolumu sallaya sallaya geliyorum yanına. Yani geçmiş olsun demeye. Ama ben kötü bir adam olsam ne olacak? Gittiydin oğlum. Benden emir bekle. Anlaşıldı mı? Affetmek büyüklükten. Ama bir sefer.
Seni nereden bulurum ağam?
Ben seni bulurum. Ya da Aziz bulur. Hatırladın mı Aziz'i? Ona güvenebilirsin. Ya kabul et ki iyi iş çıkardı ha? <laughs>
Nerede?
Çıktı ağam.
Kıpırdama yerinden.
Yatın yere.
Ya ne oluyor be? Tıktın bizi buraya.
Yat yere. Ağanın emri var. Can yakarım ona göre.
Kurban olam Seyfo. Kuş gibi elimizdeler kurban. Elini ayağını öpen bak böyle fırsat.
Kes önce seni bitirin demedi deme.
Dolaşmak ister misin biraz?
Sen dolaş. Ben biraz uzanmak istiyorum. Sen keyfine bak. Ben tek başıma evi keşfedeyim yeniden. Sonra da uyurum belki azıcık. Aptal gibi de sarhoş oldum.
Boş ver.